Selam, ben Veritas. G T A San Andreas'ın yedinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, tekrardan merhabalar. İzlenmeler biraz kötü gitse de ben bu oyunu oynamayı seviyorum. Ve benimle izleyen arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Bu arada videoyu beğendiysen beğenebilir. Aynı zamanda bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsin ve Discord grubumuza gelebilirsin. En son yani altıncı bölümde Ryder'ı pardon Ryder'la bir adam soyduk. Yaşlı bir adam soyduk. Cesar Villalpando'yla yarış yaptık. Yani kız kardeşimizin sevgilisi oluyor kendisi.
Get your hands out my pocket.
Onun dışında ne yaptık? Bir de Ryder'la mühimmat aldık trenlerden. Hatırlarsanız.
Oh, this shit is whack, homeboy.
Şimdi ne yapalım? Bakalım. Ee, yan görevler hep açılmadı açılmadı diyorum da oyunda. Mesela e, şu an artık şey görevi açıldı. E, artık e, milletin evine gidip soygun yapabileceğiz geceleri. Pek gerçi iç açıcı şeylerden bahsetmiyorum ama aynı zamanda şurada gördüğünüz e, yarış şeyi baştan beri açıktı. E, Hot Ring Racer şeyleri, yani hani onlarla yarış yaptığımız şeyler. E, onları da yapmaya çalışacağız. Ben hiç becerikli değilimdir. Hiç de bitiremem onları. Ama siz de deneyeceğiz inşallah. Onun dışında Ryder'ın görevi var gene. O G Loc'un görevi var. Aslında kimsenin de başka görevi kalmamış. Şu geri zekalıların görevlerini yapacağız. Benim de en sevmediğim görevler O G Loc'un görevleridir. Onun için Ryder'ı bitireceğim. Ondan sonra O G Loc'a gideceğiz. Galiba Ryder'da şu an askeriyeden mühimmat çalacağız. Bakalım. İnşallah saat yoktur. Yokmuş.
Hey, Ryder. This nigga low. Ryder.
Chill, C J. Hey, C J, tell me why I didn't finish high school.
Cause you been dealing drugs, man, since the age of ten.
No, that ain't it.
Oç. Buna niye bir şey yapmıyorlar? Lan bizim ben.
Cause you had put hands on that teacher for wearing baller colors.
<laughs> No, that ain't it either.
El kaldırdım ne ya? Dördün yazsana birader şuraya. Türkçe çeviride.
It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man. I am the real deal, fool. Oh, yeah. A genius.
<laughs> oh, oh, yeah.
Who has more straps than anybody?
More guns.
Who has all the straps, huh?
Uh, a man with a lot of guns. Shit, I give up.
The army, my nigga. The army. Let's go.
Yeah. Yeah.
Orduyu da soymazsın be birader.
Get that out my face, man.
Go hit the wet.
I, you know I don't fuck with that, man.
Oh, come on, man.
Come on.
Buster.
Evet. Geldik o meşhur göreve. En azından burada e, shortsları izleyen arkadaşlarımın bildiği üzere e, mühimmat çalabileceğiz biraz.
What up, dog?
Askeriyeden hani kendimiz için de atıyorum bir e, silah olsun, pompalı mermisi olsun.
You think you can roll this van without killing us both?
Ne bileyim armor, armor çabuk bitiyor da.
Hey, Ryder, where we going?
Ocean Docks.
Nereden gidiyorduk lan buraya?
How we get this van? It wasn't outside when I came through.
My homie L B, he like a clockwork ninja. Real dependable, unlike some of you motherfuckers.
Bunu da mı çaldınız ama?
Give it a rest, man.
Bana mı diyorsun?
I lost my little brother, and now I lost my mom.
Don't matter how much shit the city throw at you, C J, you gotta stick by your homies.
Senin ananı sikerim bak ha.
Yeah, I guess.
Evet, ben bu geri zekalı yere hep böyle buradan giderim mal gibi. Ki öbür yoldan gitmem, böyle salak gibi şey yaparım. İnşallah gidebiliyoruzdur. Ananı satayım, keşke şuradan girseydim. Neyse, önemsiz. Ya army man. Korna nereye çalıyorduk lan? H ile tabii ki de. Bir dakika polis bey. Şuradan bir askeri mühimmat çalmaya gidiyoruz. Şimdi bu görevi yaptıktan sonra bildiğim kadarıyla, hatta shorts'unda yaptım bunun. Bizim ee, Grove Street çete üyelerinin elinde güzel silahlar olmaya başlıyor. Kardeşim git ya.
Just stole this piece of shit.
Oğlum ben nereye geldim lan böyle? Lan amına koyayım, geldiğimiz yere geldik. Ben mal mıyım? Yorumlarda yaz. Ha, seni sikerim ha. Evet. Ha, bro buradan dönecekmişiz. Bir tık I Q'm azaldı arkadaşlar. Gece çekiyorum. Korna çalma sikerim ben ana. Bu arada videolarda çok küfür ediyorum. Onu fark ettim. Şimdi küfür edince aklıma geldi ama. Arkadaşlar onu yapacak bir şeyim yok. Ben küfürlü oyun oynuyorum. Biraz da beni rahatlatıyor açıkçası. Ama küfürü bırakmamız lazım. Sigara gibi azaltarak bırakırım diye düşünüyorum inşallah.
This is the spot. National Guard Depot.
Man, this shit look real serious.
Yok canım.
Are we up for this?
It's National Guard, fool. Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street O Gs.
Kankam her şeyi ben halledeceğim zaten. Ne kafalar ne kafalar. Duvarın diğer tarafındaki düğmeyi vurarak kapıyı aç. Tabi burada bizim böyle zıplamamızı istiyor. Tabi ben de silah olduğu için bu arkadaşı.
Hey, stop where you are! Nice job, C J. Thought that was a suicide mission for sure.
Lan üstüme sürme birader.
Now open the warehouse and keep These motherfuckers busy.
Onların amına bile korum.
Okay, we in. Move it, Ryder.
Çok cesur oynamıyor muyum ya şu amık oyununu? Evet. Şimdi bu forkliftle şu arkadaşları taşıyacağız.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
Tamam. Şimdi buradaki kutulardan biraz ekipman alacağım ama.
Okay, homie, let's load this shit up.
Lan numlock'u açma. Açmışım. Evet. Heh, aldım. Şimdi bunların beşini alacağım. Ondan sonra birkaç mühimmat toplayayım diyorum arkadaşlar. Belki bir sadece pompalı mermisi mi veriyordu? Hatırlamaya çalışıyorum ama. Bakacağız, bakacağız. Bu kutulardan mühimmat da çıkıyor bize aynı zamanda. Yine işin zor kısmını ben hallediyorum. O da orada çatışıyormuş gibi yapıyor. Şu mouse'la da şunu şöyle. Ben bir de G T A San Andreas zamanında PlayStation üçte de oynadım. Lan oğlum ikide oynayamadım, üçte oynadım. Onun için yani burada analog olunca bayağı faydası oluyor da numlock'larla kaldırınca tatsız. Ryder ölmezsin herhalde birader. Sıkıcı bir görevdeyiz ya. Bu ne amık, biz forkliftçi miyiz? Az, az da sen çalış amık.
They got more crates outside, C J.
Biliyoruz biliyoruz. Şimdi şunu alıp bir diğer kutulara bak. Bir de şurada kutuyu bırakacağım oradaki. Ah! <laughs> Herife çarptım amına. Mal mıyım? Al. Şimdi bu, bunu burada bırakacağım.
You wanna get bust on, huh?
Şu kutularda şey oluyordu ama bu kutuyu kırmayacağım. Ananı, bunu böyle kırmakla yarım saat sürer. Şimdi ben burada bu mermiyi harcarsam yani e, siz şeyi bilin yani buralardan can çıkıyor, bir de pompalı mermisi de çıkıyor, onu da göstereyim.
Shit, C J. Shit.
Ama tabii bu kadar mermi harcamaya değer mi? <laughs> Amına koyayım. O kadar mermi kaybettim, değmedi. Peki bununla kırabiliyoruz mu?
We need those crates, C J.
Kır... Ananı satayım. Ya yemin ediyorum. Evet arkadaşlar, benim gibi denemeyin. Ben sizin için denedim yani. Bunlarla kırabiliyorsunuz hatta. Tekte kırılıyor ama bir sikim çıkmadı ya. Peki hepsini kırarsam görev iptal mi oluyor lan? Onu hiç denemedim ha. Bir tane shorts'la da onu deneyeyim.
I'm packing heat, fool.
Kardeşim bir siki beceremiyorsun ya. Evet ben bayağı canını alıyormuşum. Vurmayayım bir daha. Koş koş. Zıpla.
Evet.
Come on, C J. We got enough. C J, get up front and drive us out of here.
Bu görevi de ayarım ha.
Keep his head down! You want to get nasty.
Kanka askerde de şey ol, tabanca olmaz ya. <laughs> Şimdi Caps Lock'la sanırsam bunu attırabiliyorduk arkasından bunu.
They got a storage garage up in Willowfield. Go! Damn, man, these idiots just don't give up.
Şimdi bize onun şeyini, infosunu
What's happening back there?
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
verecek.
Nice rhymes, man.
Arkamızda şeyler var.
Hey, we real heavy. Toss some crates.
All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate at them.
Kornayı ki aynen Caps Lock'la.
Get that thing out of the way.
Of. Vurdum lan tam. Patlamadı mı? Ananı sikeyim. Ya bir zahmet vurmasam da kovalayın, askeriyeden mühimmat çalıyoruz. Yalnız gene haritaya bakarsanız yaptığım mallığı anlayacağınız. Yanlış yerden gittim.
I ain't rolling with you no more, man, till you off that water, homie.
Ya siktir git bırak şunu ya.
It mess with your mind.
Whatever you say, fool. You don't know what's going on.
Ananı satayım.
And what that mean?
I ain't listening to no more of your bullshit.
Aa, nereye girdim amına koyayım.
We got the guns. You ain't no gangster, homie. You, you, you what, smooth? You don't want no trouble.
Askeriye bize drive-by yapıyor lan.
I keep it real.
You wouldn't know real if it came and hit you in your cheeks, homie. Which it could do if it gave you a hit first.
Ölün.
I ain't listening to you, Carl.
Oho, bok gibi yere atmış. <laughs> Polisin umuru değil ya. Emmet'ın yerine gelince peşimizi bırakıyorlar. O da oyunun saçma şeylerinden. Emmet safe house mu amına koyayım? Hmm, burada da ev varmış. Şuradan şöylemesine.
That shit was tight.
Tight.
Görev
Man, that shit was shit.
Man, you say you down for the homies, but all you do is complain.
tadımı kaçırdı. Lan oğlum daha ne yapayım? Senin ananı sikerim ya. Yürüyüşlere bak. Ver ver. Say- saygınlığımı ver baba. Saygınlığımı ver. En azından onu kazanalım. Tabi saygınlığımız artmıyor tabii ki hiçbir şekilde. O kadar saygınlık alıyoruz ama. Evet. Ryder'ın görevleri bitti. Polis motoru bir çalalım.
It's a tough neighborhood.
Ne olacak kardeşimiz? Polis motoru da iyiymiş lan. Şöyle. Ana. Ya ipne ballas. Buradan direkt O G Lock'a fıydırıyorum. Ananı, O G Lock'un şeyi mi geçiyor lan? Saati mi geçiyor lan? Böyle saatli görevlere ayar oluyorum. Saati geçti şu an galiba an itibariyle. altı sıfır sıfıra kadar mı yapabiliyorduk onu? Baba paramız da yok ki oradan ev alalım, altı saat ilerletelim zamanı ya. Pardon. Hiçbir görevde kalmadı. O G Lock yapmak zorundayız.
Polislerin hala peşimi bırakmamız çok ilginç. Sabah oldu biz gidene kadar amına koyayım. Sokmayacak bizi göreve. Biliyordum ya. Ben bir zamanı ilerletip geleyim. Evet arkadaşlar, zamanı ilerletip geldim. Gittim evde birkaç kere uyudum. Şimdi göreve giriyoruz. Life is a Beach görevimizin adı.
Real technical, gangster.
Carl, you ain't run off again yet?
Bu dans ettiğimiz görev var ya o.
No, gangster, I'm here for good.
Yeah? Well, fuck this gig, man. I'm putting together a listening party for my album. But first, I need a sound system.
Hey, I'm down as long as I don't have to go to the port.
What you talking about, fool? Guaranteed I start playing, everybody will come through.
Buna ses sistemi çalacağız. Lan inşallah bu görev tekte geçeriz ha.
Being real O G, I really ain't into rap no more. I'm more into that hardcore gangster shit.
Well, that's me, homie. That's me. O G Loc, baby.
Yeah, yeah, for sure. But I only like them if they rhyme real well. You know, well, anyway, what you want me to steal?
That's what I'm talking about. Love for your homies. Now check it. I caught me a real fly sound system cruising through the drive-thru. I think they headed down to the beach for a beach party. Now check this out. I roll with you, and on the way, I can get a couple of freestyles. It's O G Loc in the place. You don't want to stop me with a gun in your face.
Yeah, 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 man.
O G, O G.
Look, shut the fuck up. Maybe I need to do this on my own. I believe in you. Gangster for life, homie. For life.
Yeah, for life, homie.
Evet, şimdi bunun şeyini çalmak için e, plaj partisinde olan e, bir ses sistemli araba varmış plaj partisinde. Oraya gideceğiz ve ses sistemli arabayı çalmaya çalışacağız. Bakalım ne yapacağız bilmeyen arkadaşlar varsa diye. Bok. Ay, özür dilerim teyze. Şuradan girmedik mi peki? Güm. Tam bir magandayım ya. Evet, partimiz burası. D J ile konuş. Ben de D J'yim amk. D J Veritas. Okey. Geçeceğim mi? Space'e bastım, öyle geçtim. Şimdi burada belki müziği kapatabilirim. Teliften dolayı çok başım ağrıyor çünkü. Yanıyor muyuz? Yanmıyoruz, iyi.
Hey, what's cracking?
Olumsuz cevap verince görev bitiyor. Vermeyin.
Just looking for some fun.
Well, why don't you come and dance?
E, elle Uzi ile gelmemiz mekana. Evet.
Yeah, for sure.
Ananı satayım. Yazmıyor ya yukarıda.
Let's see what you got.
Minibüsü almak için iki bin beş yüz veya daha yüksek bir puan kazan diyor. Ok tuşlarıyla yapıyoruz artık. Numlock'tan kurtarmışlar bizi. Dur bakayım. Evet, hazırız. İnşallah geçeriz.
You must have taken lessons. You're not a bad dancer.
Çok kötü dans ediyor yalnız.
You've done this before.
I remember
Go away.
Ah.
not too long ago,
Trying to learn us little?
I went to a theater and I saw the Kool and the Gang show. I always wanted
Checking you out, man.
to get into a band, to sing my songs and become a bad piano player.
You're a pretty good dancer. You need a doctor?
So here I am
Like, awesome.
Hadi lan.
in this Hollywood city,
Geçtik, yaşasın. Artık bok gibi de dans etsem alacak ama skor yapmaya çalışalım.
the city of the stars, movies, women, and cars.
You're making me sick.
Well, I guess I
Sus lan.
Do it, baby, do it.
That's weak. Nice moves, man.
Valla çok güzel de yapsam sadece iyi diyor. Mükemmel falan demiyor.
Trying to give me some competition?
Sabah oldu lan, yeter.
You blowing my high, man.
Well, you don't totally suck.
Artık kro gibi dans ediyorum. Ver şu ses sistemini ver.
You got some moves, wanna come and chat?
Yeah, for sure.
Tabii canım.
That sounds nice.
Bekarız biz zaten, yeni geldik şehre.
Let me take you into my office.
Hadi ofis ofis. Kardeşim aç bir kapıyı, aç. Merhaba.
Stealing the sound.
Oğlum nereden anladın amık? Ben ofise geçtikten sonra çalmayı planlıyordum. Ah.
Arkamızda biri var mı? Şu an için yok gözüküyor. Geliyor muydu lan biri arkamızdan? İnşallah bunu böyle almışken kaybetmem. Gıcığım zaten bu göreve.
What's your problem, homie?
You just disrespected my will.
Çekilin lan. İyi lan, Allah'tan arkamızdan biri gelmiyormuş ya. Bir de böyle böyle takla attırırlardı, kafayı yerdim. Evet geldik sonunda. Gerçekten para mara hiçbir şey vermiyorlar ya. Evet arkadaşlar, şimdi bir göreve daha gitmeyeceğim.
Oh, yeah, G S F needs
Bir tane arkadaş kıyafetini değiştir demişti. Birkaç kıyafet alalım kendimize. Şuradan haritamızdan şeye gidelim. Ondan sonra da kaydederiz. Şuradan bir düzgün atlayamadı. Ya sürme amına kodumu çocuğu. Bir salın da şuradan bir zevkini atlayayım ya. İlla şöyle gidip ballaslara mı çakayım ya sinirden. Öf. Ne ezdim bre. Ö- öteki bölümde gider şu cimden adamı döveriz, rahatlarız. Ne diyorsunuz? Kardeşim kaçma. Neyse şimdi polis gelir.
Come in, come in.
Sağ ol canım.
That's the changing room, sir.
Uzi ile girdim ama sıkıntı yok herhalde. Evet. Şimdi param çok fazla olmadığı için bir tane üst bir tane alt alacağım arkadaşlar. Gerçek hayatta da öyle yapıyorum zaten. Beyaz atlet, siyah atlet, yeşil kapüşonlu beyaz tişört, L S tişörtü. Çok iğrençti bunlar. Savaş ceket neymiş lan? Ben şimdi Türkçe yamalı oynamıyordum ya önceliklerden hatırlıyorum. Urban Camo muydu bu? Ya bu benim hep aldığım şey. Bunu almayacağım o yüzden. Farklı bir şey alayım. Ne alabiliriz? Eşofman üstü neymiş? Bu ne oğlum ya? Keko gibi olduk amk. Böyle mi yapsam?
Turuncu sevmem. Yeşil eri... Kardeşim girme bir kadrana. Yeşil eris. Yeşilli bir şeyler al- alsak mı? Gerçekten bu oyunun kıyafetleri kötüydü, hatırladım. Yani Binco'daki kıyafetler bayağı kötüydü, hatırladım. E, gene benim en e, o aldığım en güzeli yani. Beyaz tişört nedir? Baba. Peki üste beyaz tişört alayım lan. Aldım lan beyaz tişört, ver. Atlet gibi mi duruyor? Neyse on beş dolar. Güzel gel. Fiyat performans. Alt. Boxer'la mı geçsem peki? Ormanlık kamuflaj. Beyazın üstüne olmaz. Gri pantolon. beş pantolon. Yeşil kot delikanlıyı bozar. beş pantolon. Bak beyazın altına gitmedi lan. Çok aç, çok açık olduk ya. Çok yani böyle olmadı. Biraz edgy bir şeyler arıyorum.
I put in more work than any man.
Eşofman altı. Eşofman altı diye şey mi olur? Ya Allah'ım ne kadar kötü. Babamın spora giderken bana aldığı şey eskiden. Dar spor pantolon.
He's so down for the hood, he.
Belki. Ya ama bilmiyorum ya. Buraya siyah bir şey lazım baba. Üstümüz beyaz çünkü. Gri pantolon. Ver. Bu güzel. Bak bu güzel. Bu güzel. Bunu ver. Ayakkabı falan almıyorum arkadaşlar. Bir sonraki zamanlarda alırız. elli beş dolar verdim zaten. Çık çık çık. Şimdi hemen eve doğru yol alıyoruz. Oyunu kaydedip kapatıyorum.
Do come again, sir.
You on Sherm too?
Açılın lan. Şu kafamdaki şeyi de kaldırırım ben bir sonraki bölümde. Çok keko duruyoruz. Kaydedelim. Bum. Evet arkadaşlar, bir G T A San Andreas bölümünün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiysen beğenebilir, aynı zamanda abone olabilirsin ve Discord'umuza gelip bizlere sohbet edebilirsin. Bu kadar. Bay bay.